Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? TAKİPÇİMLE VS atıyoruz. Evet, hemen maç odasını kurmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Yani YouTube'a başladığımdan beri ilk defa sizlerle bir etkileşim halinde şu anda olacağım. Bir takipçimle vs atacağım. Hem maç odasını evet kurduk. Şimdi ayarlarını yapmak istiyorum. Hatta ayarlardan önce bir davet edelim. Bu arada hesabının falan nasıl olduğunu bilmiyorum. Aynen bakın şu Bloodshot. Yani hesabın falan nasıl olduğunu bilmiyorum. Hiç bakmadım. Sadece favori oyuncularında Oliver Kahn vardı. Onun dışında gerçekten bakın videonun öncesinde de hiç maç atmadım. Yani elimin de biraz ısınması gerekiyor. Şöyle ben bir maç ayarlarını yapmak istiyorum. Uzatmaları, penaltıları açalım. Şunları mükemmel yapalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, davet ettik. Tekrar davet edelim. Davet gönderildi. Hadi bakalım. Şimdi takipçimizi bekliyoruz. Umarım güzel bir maç olur. İyi olan kazansın diyorum. Evet geldi. Şimdi ben hazır verdim. Onu da hazır vermesini bekliyoruz. Aynen o da verdi. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yani zaten benim diğer oyuncularımdan nasıl mükemmel bir oyuncu olduğumu biliyorsunuz.
Aynen aynen.
<laughs> Ya yok şimdi şaka maka dürüst olmak gerekiyor. Gerçekten yani mükemmel şekilde ben oynayamıyorum. Yani bir önceki PES videosunda YZ'ye karşı oynamıştım. Onda bile yani 3-0 zar zor yendim. Bunda vs atacağız. Bu benim kadrom zaten. Bunu bir önceki videodan biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de gidip izleyebilir onu da. Şimdi ha dur. Onun bir takıma bakmak istiyorum. Nasıl? Oo. Abi bunun takımı iyi. Bunun kadro iyi. Bunun kalecisi gol yemez ki ya. 106'lık kaleci. Bir de bizim kaleciye bak, 99'luk. Neyse hazır verdik bakalım. Nasıl olacak? Yani dediğim gibi iyi olan kazansın. Uf, çok heyecanlandım ya. Abi zor ama bunu yenmemiz zor. Yani çok iyi zaten oynayamıyorum. Ya bir de PES oynayan biri bu herhalde. Ben çok PES oynamıyorum. Öyle ara sıra giriyorum. Galatasaray Galatasaray'a karşı. O da Galatasaray'mış. <laughs> Güzel. Galatasaray. Bu arada diğer takım tutan kardeşlerim kızmasın. Yani seviyorum Galatasaray'ı çocukluğumuzdan beri. O yüzden Galatasaraylıyız. Şöyle hemen. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı. Bir dakika, elimin ısınması lazım. Gerçekten videodan önce de hiç maç atmadım. Direkt yani girdim oyuna. Takipçimize vs atmaya. O yüzden biraz elimin ısınması lazım. Isınmadan olmaz. Hayda. Gitti ya. Neyse dur, ha geldi. Şimdi o olmuyordu ki ya. Orada kasmasaydı güzel olurdu. Al topu. Abicim hayır, vur, vurdurtma, vurdurtma, vurdurtma. O kan var, kan var, kan var. Tüh, Allah kahretmesin, konuşamadık yine.
Abi adam çok iyi oynuyor ya. Of, valla bizi yer. Oo, son anda, son anda gitti. Gol. Ben gol sandım gerçekten. Dur dur, elimin ısınması lazım gerçekten. Elim ısınırsa. Hayır, hatalı pas. Ay, bir dakika. Her yere bastım. Tüm tuşlara bastım ya. Resmen bölüm atlamak için tüm tuşlara bastım. Neyse, taş bizimmiş. Şimdi biraz professional oynamamız gerekiyor. Şöyle hemen arayı verdim. Oradan da şöyle bir ara geçmedi. Alır mısın? Hatta şöyle bir depar baskı oynayacağım. Normalde ben yakından takip oynuyorum da. Şunu da herhalde onu oynamam gerekebilir. Çok iyi. Ver onu. Hadi be. Hadi. Gidiyor. Eden Hazard. Hayır. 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 Çok kötü ya. Orada direkt ara pas verebilirdim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Olacak olacak. Hop. David Beckham. Cannavaro. Ya şu adamın ismini bir türlü söyleyemiyorum ha. Şu Sneijder'i de aldım. Yani gerçek hayatta gerçekten mükemmel bir oyuncu ama oyunda hiç iyi oynayamıyor ya Sneijder.
Ne diyor?
Yani bilmiyorum ya da ben oynayamıyorum. Oynayabilenler varsa da saygımız sonsuz. Şöyle Hernandez kafa Sneijder bak gerçekten adam oynayamıyor. Hayır, niye kasıyor bu ya? Hı? Abi adam oynayamıyor ya oyunda. Güzel yapmamışlar. Şöyle bir pas. Hazard. Hazard. Oo hocam. Hocam foul. Hakem.
Hoca beni bugün sınıyor, biliyor musun?
Neyse, taş bizim. Taş bizim, bir şey demiyorum. Ya David. Massimo Ododo. İsimler. Hayır. Hayır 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 hayır. Kalk. Of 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 of. Bir an dedim gol. Vallahi bir an dedim gol. Çok kritik yerden, yani çok iyi bastırıyor şu anda. Gol yemem an meselesi. Çok güzel bastırıyor çünkü. Ya şu topu bir alsam, topu aldığımdan bir şey yapamıyorum ki. Ya ben çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz mu? Yani o yüzden VS teklif etmeyin yani. Güzel oluyor takipçimlerle vs, taksizlerle beraber vs atmak güzel. Ama ben oynayamıyorum. Yani sorun orada. Oynayabilsek ne ala ama işte oynayamıyoruz. Hocam şu baskı depar işe yaramıyor herhalde ya. Ben kendi bildiğimi mi yapsam yakından takip? Bence kendi bildiğimi yapacağım ya ben. Ama onda pek işe yarayacağını sanmıyorum. Hayır. Bu burada olmaz.
Ya burada olmaz ya. Oo. Adam çok iyi oynuyor ya. Böyle ben şey yapamam işte. Adam mükemmel oynuyor. Aldı topu Hernandez. Hernandez verdi Baggio. İtalyan Baggio. Hernandez. Hernandez gidiyor. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hayır ya. Ya hayır, full. Full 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 full. Tamam. Free kick. Şimdi bir dakika. Free kick'i güzel atmamız lazım. Oo, çok güzel yer. Buradan Beckham, tamam. Şimdi gol olursa mükemmel olur. Şöyle bir şey. Hadi gol mü? Gol mü geliyor? Hayır, olamaz. O değil. Gol olmadı. Ya çok güzel de gitmişti sanki ya. Ne diyorsunuz? Baksanıza. Arkasında o kadar güzel gitmemiş. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Olacak olacak. Bir gol sizin için atacağım. Adam aldı bence. Yani ne oluyor? Şuta bastım, olmadı. Allah Allah. Ver topu. Sneijder sonunda. Sonunda bir topu tutabildin Sneijder. Şöyle bir verdin Hernandez'e. Çok güzel. Orta. Batistuta, hayır, Batistuta kafaya kalkabilirdi. Olmadı. Kastı ya, orada kastı. Orada kasmasa çok güzel şeyler olur da şu anda da kasıyor. Ya kasma sorunu olmasa var ya, çok güzel olacak. Kasma sorunu var işte. Neyse. Beckham aldı topu. Sneijder. Sneijder'den pas Beckham. Bak tiki taka yapacağız. Barcelona tiki taka. Barcelona abi, Barcelona da olmadı. Ne yapalım yani biz? Şöyle bir... Ya benim kalecim de iyi değil ki. Adamın kalecisi mükemmel yani, 106'lık. Bak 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 bak, kasışı görüyor musun? Nasıl kasıyor? Ya ben bu kasmayla oynayamam ki ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Uf, bir gol sizler için atmam lazım. Bir gol sizler için atmam lazım. Oo, çok güzel. Hadi, hadi Baggio, Baggio, Baggio gidiyor, Baggio. Baggio çekti. Baggio. Baggio, hayır,
Olamaz, olamaz.
Baggio. Oradan bir şut gelseydi var ya, muhteşem olurdu. Gol olma şansı vardı. Dur dur, olacak olacak.
Hakem avantaja bırak. Avantaja bırakmıştı ama hakem ya. Avantaja bırakmıştı. Avantaj mıydı değil miydi o? Yorumlara yazar mısınız? Avantaj mıydı değil miydi? Top nerede? Topu görmüyorum ki. Hı. Beckham. Ha, ilk yarı bitti. Vallahi çok güzel oynuyorsun kardeşim. Bu videoyu izlerken de söyleyeyim sana buradan, gerçekten tebrik ederim. Muhteşem oynuyorsun. Direkt hazır verdim. Aynen o da vermiş, tamam. Gerçekten mükemmel oynuyor ya. Neyse. Artık kendimiz bir gol atmamız lazım. Bak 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 bak. Al topu, al topu Hernandez. Tamam, çok iyi. Sneijder gidiyor. Hadi Sneijder. Hadi Sneijder. Sneijder. Adam geldi Sneijder. Ne yapıyorsun? O. Hayır ya, tam vuruyordum ha. Tam vuruyordum. Hernandez. Hernandez gidiyor. Hernandez. Abicim bizim bu şeyler ne olacak? Bizim bu çalım atamama ne olacak? Baggio at artık Baggio. Ya Baggio güzeldi. Niye öyle oldu ki? Hayır. Oy, çok güzel müdahale. Çok kritik müdahale. Çok kritik müdahale dedik. Yine topu kaptırdık. Hiç iyi olmadı. Tamam, geri aldık. Top bizde. Ya yine kaptırdık. Adam her yerde ya. Her yerde adam. Ya ben oynayamıyorum ya. Oynayamıyorum gerçekten. Gol. Ha, olmadı. Tamam, gol de olmadı. Uzaklaştır. Vur vur. Çıktık. Korner. Korner. Duran toptan atabilir. Adamın oyuncuları çok iyi. Oynayışı çok iyi. Gerçekten bari berabere bitirebilsek güzel olur. Yenilmektense berabere iyidir. Şu duran topu adam adama çekeceğim. Hadi. Gol olmaması lazım. Uzaklaştır. Ay karambol, tamam. Uzaklaştırdık. Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptım ben? Ha, o yaptı. Pardon, pardon. Pardon, pardon, pardon. Galatasaray forması ya bende. Ben sandım. Rakip ayar yapıyor. Biz de yapalım. Yani biz de ya şunu koyacağım. Mbappe hızlı koşuyor ya. Mbappe gel artık. Ya nereye girdin? Mbappe bak gel artık. Ha. Şu Mbappe'yi koyuyorum. Sonra sağ açığa da Foden'ı koyuyorum. Sonra ne yapabiliriz? Şunu koyacağım Wesley Sneijder'ın yerine. Sonra aslında Messi niye sağ açığa koymadım ki ben? Aynen Messi'yi koyacağım.
Onun dışında bir şey de yapmayacağım. Diğerleri zaten gücü kuvveti yerinde. Aynen. Easy, böyle easy. Şimdi biz hazır verelim. Rakibin gelmesini bekliyoruz. Gerçekten terledim ya. Çok güzel oynuyor. Bakalım. İnşallah kazanırız. Ama kazanamasak da sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Kardeşlik kazansın, dostluk kazansın. Hadi bakalım başlıyoruz. Top bende. Ya bak bu topu alma. Tamam mı? Alma bu topu. Top bende. Çok iyi. Ver pası. Abicim niye kasıyor ben anlamadım ya. Bak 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 bak. Kasıyor görüyor musun? Nasıl kasıyor? Ya abi neye kasıyorsun sen şu anda? Neye kasıyorsun yani? Ya kasmadan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten sizden çok özür dilerim. Kastığı için. Beni maruz görün bu şeyden. Gönül ister ki size muhteşem şekilde şey yapayım ama böyle oldu. Yani gerçekten özür dilerim. Lütfen şey yapmayın. Abici foul. Rodri foul, free kick ver ya. Messi. Of. Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Baggio. Bence avantaj aynen tamam. Adam çok iyi oynuyor. Her yerde adamı var.
Her yerdeler.
Şimdi Mike Maignan verdi. David Beckham. Beckham. Dybala. Beckham. Hadi. Baggio. Baggio attı çalımı. Baggio gidiyor. Baggio gidiyor. Baggio gidiyor. Baggio. İtalyan Baggio. Baggio gidiyor. Sabahtandır ileri geri yapa yapa ben helak oldum. Baggio. Baggio. Hayır. Abi. Kaleci tuttu. Kaç dakikadan sonra şut çekti, kaleci tuttu. Abi yani kafa yemedik tam. Ama kaleci çok iyi ya. Gerçekten kalecisi mükemmel adamı. 106'lık. Ben onu nasıl şey yapayım? Abi hadi ya, bitmeden bir gol atmam lazım. Al topu. Cannavaro. Hayır. Tut. Abi, ne oldu orada öyle? Hayır. Oo, <laughs> kaleci. Vallahi helal olsun ha, beklemiyordum. Sandığımdan iyi çıktın.
Sandığımdan zeki çıktı ha.
Allah helal olsun. Beklemiyordum öyle şeyler yapmanı.
Abi korner, adam çok iyi oynuyor. Atma şansı çok yüksek. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Messi uzaklaştır. Messi'nin boyu zaten kısa, bir de yerden kafa atıyor ya. Mbappe hızlan. Mbappe hadi hızlan. Abi al topu, al topu. Ver. Ver, geçmedi. Baggio git Baggio. Hadi bak. Kim bu diğer yanındaki? Al topu. Ver Baggio'ya. Gitmedi. Sen ver. Beckham. Mbappe. Hadi. Hadi lan. Hadi. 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 Gol. Gol. Sizlere gelsin. Oh be. Sonunda. Yani biraz saçma oldu ama gerçekten rahatladım be. Ama adam şu anda geliyor. Şunu ben defansa çekmem lazım. Şöyle defansa çekeyim. Oh, iyi. Çok iyi uzaklaştırdık oradan. Her yeri defansa çektim şu anda. Defansif oynuyorum. Hayır. Hayır yeme. Abi kaleci şu anda var ya, prime açtı resmen. Sana yemin ediyorum kaleci prime açtı. Verdi Mbappe'ye şimdi. Beckham. Olmadı. Abi hadi bu maçı kazanalım. 5 dakika kaldı. 5 dakika. 5 dakika. 5 dakika. Hadi. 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 4. Abicim hadi ya. Uf. Kaleci neler yapıyorsun sen?
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Hadi uzaklaştır topu, uzaklaştır topu, uzaklaştır topu. Beckham. Beckham gidiyor. Beckham gidiyor, Beckham. Mbappe. Mbappe neler yapıyorsun Mbappe? Neyse hadi maçı bitir. Maçı bitir. Hakem maçı bitir. Hakem maçı bitir. Bitir hakem maçı. Bitti. İşte bu. İşte bu. Oh. Öyle bir terledim ki size anlatamam. Evet, maçın adamı Mbappe. Yine biraz saçma da olsa gol attık. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Tebrik ederim kardeşim seni. Gerçekten mükemmel oynuyorsun. Yani bedavaya gol sanki attım ama cidden şansı attım. Yoksa mükemmel oynuyorsun. Yani arkadaşlar bu golümü de sizlere hediye etmek istiyorum. Ve bu arada şey söylemek istiyorum.
Biraz kasıyordu. Hatta biraz da bayağı kasıyordu. Bundan beni maruz görün. Özür dilerim kasmasından dolayı. Daha da geliştireceğiz inşallah. Bu kadardı. Bizim de VS çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bu videoyu izliyorsa da gerçekten helal olsun. Eline koluna sağlık kardeşim. Mükemmel oynadın. Yani ben biraz daha şanslıydım diyebiliriz sadece. Onun dışında en iyisi hani gerçekten takımım vesaire çok iyiydi. Neyse, bu kadardı. Ve videoyu bitirmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Bir önceki videolarda değindiğim gibi 1000 abonede gizemi bitireceğim arkadaşlar. Ve 1000 abonede gerçekten görülmemiş içeriklerle karşınızda olacağım ve gizemi bitecek. Yani bunun için hemen SÜT İÇİN ABONE OL. Görüşürüz.